Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a çok benzeyen oyun bölüm 3 kutu açılımı çekiyoruz. Yine yanımda Yusuf var.
He, yine yanında ben varım.
Bu sefer hayvan gibi kastım. Bak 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 bak.
Hayvan gibi kastık.
Bak bak. Bak en son buradaydık. Hop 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 buradan bu. Hop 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 buradan tik hop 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 buradan 8 bit. Hatta dur lan, no things, no things. Bakın burada hatta Belle var. Gördünüz mü?
Belleği alacağız.
Evet, ondan sonra bütün taşlarımla 265 tane taşım var. Ona gidip buradan bir mega kutu açacağız.
49 elmasa taşa yani.
Evet, her zaman başladığımız gibi bir tane savaş kutusuyla başlıyoruz. Ve mega kutu. Hep böyle başlayacağız.
<laughs>
7 elmas çıktı lan, iyi.
İyidir.
Evet, şimdi ilk önce Brawl Pass mi kupa mı Yusuf?
Brawl Pass ya.
Tamam.
Heyecanı kalmaz kupa alalım.
Yusuf Brawl Pass dedi. Ha, doğru lan. Hop. Mega kutudan 8 elmas. Güzel, elmaslara ihtiyacımız var. Bakalım.
Karakterlerin <laughs> çıkışı gerçek Brawl Stars'takine hiç benzemiyor.
Sıfır benzetme.
<laughs> Sıfır benzetme.
Bakalım bugün karakter çıkacak mı?
İnşallah.
İnşallah, hadi bakalım. Zaten çıkacak oğlum. En az 4 tane karakter çıkacak.
Bir Belle.
Belle bu bir. Çıkıyor mu? 9 elmas.
Çıkmadı.
Ama 9 elmas.
Güzel. Elmas vermesi güzel. Yani güzel olur çünkü daha çok mega kutu açabiliriz.
Hop. Ah be. Aynen. Lu! İkinci karakter.
Lu ikinci karakter güzel. Yani.
Aynen oğlum, Lu. İkinci karakter. Lu güzel ama. Lu güzel oldu. İki karakter çıkardık. On taşımızı alalım. Son kutudan bir şey çıkmadı. Tamam, şimdi kupa yolu. Evet. En güzel yere geldik. Hadi bakalım. Mega kutudan başlıyoruz. Hop. Hop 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 hop. Bir şey çıkmadı. Cin!
Güzelci.
Üçüncü. Bu arada karakter çıkınca arka plan neden yok ya?
<laughs> Evet, arka plan yok. O değişik.
Aynen. Bak. Bak. Şey, arkada böyle şeyler var.
Evet, biri arıyor.
Dur lan, birisi arıyor.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Kapat.
<laughs> Biri aradı daha demin.
Annem ararsa açarım ama.
<laughs> Çünkü annesi başka bir yerde, biz başka bir yerdeyiz.
Aynen. O ta Adana'da, biz Pozantı'dayız. Oo, elmas çıktı. Şu ana kadar 3 tane karakter çıktı. Bakalım çıkmadı. Hop.
Leon!
Leon!
Leon bizim gerçek hesabımızda var.
Benim gerçek hesabım.
Evet, benim de bende yok da. Benim en iyi karakterim zaten Gale. Ondan sonra
Bende köpek balığı Leon da var. Oo, 5 elmas.
güzel.
Üf üf. Lan oğlum.
<laughs>
Neyse bekleyek, zaten saniyesi azmış.
Evet, mobil oyun, mobil oyun.
Mobil oyun değil lan. Kadın kıyafeti.
Kadın kıyafeti. <laughs>
Tik de geliyor. Kaç tane şey oldu lan? Saymadım hiç. Belki de 5 oldu. Oradan 4 oluyor. Neyse boş ver, saymayak. Şimdi kafamı yormak istemiyorum. Beynimi hiç kullanmak istemiyorum. Çünkü benim beynim yok benim. Komiklik olsun diye değil. Gerçekten yok. Ve 8 bit. 8 bit de aldık. Yusuf şey oynuyormuş lan. Hileli Clash Royale oynuyormuş.
Hayır,
Bakalım.
Crash. Konuşamadım.
Dil yok.
Evet, dilim yok. Anam yanlış şeye girdik.
Ay dilim yok deyince aklıma şey geldi. <laughs> Hocam benim dilim yok. <laughs> Bakalım kaç tane kadar çıkmış. 8 bit. 1 2 3.
<laughs>
Bakayım. Bir bulamadım lan.
Evet, 4 5.
4 5 6 7 7 karakter.
Güzel. 4-5 tane çıkardı ama yani.
Aynen. 5 karakter. Çok iyi. Öbür bölümde 9 tane çıkmıştı. Bunda 5 çıktı. Öbür bölümde kaç tane çıkmıştı lan? Hatırlamıyorum. Neyse.
Hatırlamıyorum.
İlk bölümde ne kadar çıktığını hatırlamıyorum.
Jumanji Epic Run.
Evet. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.